Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu videomuzun konusu Bakara suresinin depremde ne kadar da önemli olduğunu, Bakara suresiyle ilgilenenler, okuyanlar, daima onu okumaya çalışanlar, bakın nasıl da Allahü Teala'nın koruması altında olduğunu bir kez daha anlamış olduk arkadaşlar. Depremde, depremin hemen öncesindeki gün, gündüz yani, ofiste en son Bakara suresi dinlenmiş. Sesli bir şekilde açıp dinlemişler ofiste ve o gece deprem oluyor arkadaşlar. Dışarıda kıyamet kopuyor. Birçok yer yıkılıyor, birçok bina sarsılıyor ve birçok bina da yıkılıyor. Ama o ofisin olduğu bina yıkılmıyor ve ofisin içindeki hiçbir şey, hiçbir alete hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Ofis sahipleri ofise ilk girdiğinde şaşkına uğruyorlar. Gerçekten de izlerken insanın böyle gözleri doluyor. Çok çok önemli ve etkileyici bir video izledim. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi ben sizlere bunu izleteceğim ve sonrasında arkadaşlar bu konuyla ilgili konuşalım ve Ali İmran suresinin daha ne gibi sırları ve faziletleri var, bunlara bir bakalım arkadaşlar. Şimdi hep birlikte o videoyu bir izleyelim. Sonrasında yine konuşmamıza devam edeceğiz.
Tezgahın üstünden bir şey dahi düşmemiş.
Ya bak buradan her şey duruyor.
Yani Subhanallah, Subhanallah Rabbime, Subhanallah.
Baksana. Derli toplu.
Subhanallah. Subhanallah.
Neler duruyor.
Tablo duruyor yerinde. Subhanallah. Dışarıda kıyamet koptu. Subhanallah. Duvarda çatlak yok.
Elhamdülillah.
Subhanallah Rabbime.
Şunlar da böyle duruyor baksana.
Yani burada kıyamet koptu. Burada kıyamet koptu.
Etrafındaki tüm binalar yıkıldı.
Subhanallah. Subhanallah.
Allah'a teslim ol. Bu şeref olarak sana yeter.
Evet arkadaşlar, gerçekten Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Yani inanılmaz görüntüler izliyoruz. Deprem bölgesinden gelen inanılmaz görüntüler hepimizi aydınlatmaya devam ediyor arkadaşlar. Elhamdülillah diyelim, depremden az hasar gören evler olabilir veyahut hayatta kalmış olabiliriz veyahut enkazdan çıkarılmış, kurtarılmış olabiliriz. Bunun için bile ne kadar şükretsek azdır. Elhamdülillah diyelim, elhamdülillah diyelim, elhamdülillah diyelim arkadaşlar. Ve bol bol şükür namazları kılalım. Depremden çok az bir şekilde etkilenen kardeşlerim, o deprem bölgesindeki kardeşlerimiz şu an gerçekten de şükür halindelerdir. Eminim ki aslında bu bize bir ders olmalı, ibret olmalı ve hepimiz şükretmeliyiz arkadaşlar. Bugün oradaki kardeşlerimize bunlar oldu. Yarın bizlere olabilir. Rabbim şimdiden hepimizi korusun diye dua edelim ve her halimize şükretmeye de devam edelim arkadaşlar. Ofiste bu arkadaşlar en son Bakara suresini dinlemişler ve muhtemelen her gün Kur'an-ı Kerim dinliyorlarmış ofiste. İşte o günde Allah-u Teala Bakara suresi hürmetine belki de orayı korudu. Ya bundan hiç şüphemiz yok. Çünkü Bakara suresi çok önemlidir. İçinde iki tane büyük koruyucu duayı da barındırıyor aynı zamanda arkadaşlar. Ayetel Kürsi ve Amener Resulü Bakara suresinin içindedir. İkisi de çok çok önemli. Kim Amener Resulü gece yatmadan önce okursa inşallah sabaha kadar korunur arkadaşlar. Amener Resulü'nün fazileti gerçekten çoktur. Birkaç hadis-i şerif meali var bu konuyla ilgili. Gece Bakara suresinin son iki ayetini, yani Amener Resulü'yü okuyana bu iki ayet her şey için kafidir. Kaynak Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, İbn Hace. Bütün kaynak hadis kitaplarında bu böyle geçmekte arkadaşlar. Yine başka bir hadis-i şerifte gece Amener Resulü'yü okuyana her şey için yeterlidir. Bu iki ayeti yatsıdan sonra okuyana geceyi ibadetle geçirmiş sevabı verilir. Başka bir hadiste ise bana arşın altındaki hazineden benden önce hiçbir peygambere verilmeyen Bakara suresinin son ayetleri Amener Resulü verildi buyurmuştur Efendimiz. Bir rahmet, Kur'an ve dua olan Bakara suresinin son iki ayetini öğrenin, çoluk çocuğunuza da öğretin diye emrediyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Vefat eden Müslümanı fazla bekletmeyin, kabrine götürmekte acele edin. Kabrinde onun başucunda Fatiha, ayak ucunda ise Bakara suresinin sonunu okuyun. Kaynak Taberani. Biliyorsunuz arkadaşlar, Amener Resulü bize Peygamber Efendimiz'e Miraç'ta hediye verilmek suretiyle Bizlere müjde olarak gönderilmiş, bizlere hediye olarak gönderilmiş. Peygamber Efendimiz'e Miraç'ta 3 özel şey verildi. Birincisi 5 vakit namaz emri, ikincisi Amener Resulü, üçüncüsü şirk üzere ölmeyenlerin günahlarına şefaat etme yetkisi verildi. Bakın üçü de kurtuluş, yani bizim bütün kulların kurtuluşu için 3 önemli madde. 5 vakit namaz, 5 vakit namaza devam edenler Allah'ın izniyle kurtulurlar. Allah'a karşı sorumluluğunu yerine getirirler. Allah-u Teala'nın emrini yerine getirirler. İkincisi Amener Resulü. Amener Resulü'yü de okuyanlar, her gece okuyanlar yine kendisine bir kurtuluş nasip olur. Üçüncüsü şirk üzere ölmeyenlerin günahlarına şefaat etme etkisi. Yani Allah'a inanıyor, Peygamber Efendimiz'e de inanıyor ama ibadet yok, günah çok, Allah-u Teala'nın emirlerini yapmıyor, yasaklarından kaçınmıyor ama ben Allah'a ve Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme inanıyorum diyor. İşte bu kişilere günahlarına şefaat etme yetkisi vardır. Bu üç şey arkadaşlar Peygamber Efendimiz'e Miraç'ta verilmiştir. O yüzden çok çok önemli. Bizler de ne yapalım? Bakara suresini evlerimizde bol bol okuyalım, dinleyelim. Kur'an-ı Kerim okumasını bilmeyenler açıp dinlesinler. Gerçekten çok bereketli, çok faydalı ve faydasının bereketini de illaki görürsünüz arkadaşlar. İşte örneğin depremde bu kardeşlerimiz ofislerinde Bakara suresini dinlemişler ve Allah-u Teala da Bakara suresi hürmetine onların ofislerindeki bütün malzemeleri öylesine korumuş ki ne duvarda bir çatlak var ne malzemelerde bir yere düşme var. Gerçekten Rabbimiz Subhanehu ve Teala Hazretleri o kadar büyük ki biz ona layıkıyla sığınırsak arkadaşlar Rabbimiz bizi her türlü ve her ortamda korur. Bundan en ufak bir şüpheniz dahi olmasın. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.